Arkadaşlar merhaba, yine ben geldim. Denemelerimizin tam on beşincisiyle denemeleri A Y T Edebiyatı ayarlamaya devam ediyoruz. Videomuza başlayacağız. Başlamadan önce şu parmaklar var ya, şu parmaklar bazılarında abone ol tuşuna gitmiyor biliyorum. Titriyor eller. Titremesin arkadaşlar. Sizler için faydalı dersler, faydalı işler yapmaya çalışıyoruz. Bunun için gayret ediyoruz. Evet, başlayalım. Başlamadan önce istek vardı. Arjantin Askeri adlı arkadaşımız, kullanıcımız bizden bana hocam selam yollar mısın dedi. Yolladık selamımızı. Yine arkadaşlar on iki B sınıfına da buradan bir mesaj, bir selam yollamak istiyorum diyorum ve denememizi ayarlamaya devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisinde hem uyak hem de redif kullanılmıştır? Bakalım hocam. Bir koyun yavrusuyla dağda meler, bir bayırdan dahi iner sürüler. Bunu sürüden böldüm. Burası, burayı da melemekten böldüm. Burada R kaldı, burada ler kaldı arkadaşlar. O zaman burada redif yok. Ne var hocam? Buradaki lerleri ben kafiye olarak aldım. Devam ettim. Bir günüm şöyle, biri böyle, biri ayağım hür, biri zincirde. Burada e, e sesleri sadece benzer. Yine yarım kafiye var. Erimeden, çürümeden. Burayı erimekten aldım. Burayı çürümekten aldım. Buradaki medenler arkadaşlar yazılışları, görevleri aynı oldu. Redif oldu. Hocam burada kafiye yok. İçinde gülüyor bana derinden, serinliğinden. Burayı derinden aldım. Burayı serinliğinden aldım. Den denler yazılışları, görevleri aynı. Redif oldu. İn in arkadaşlar iki ses benzer olduğu için tam kafiye oldu. Yine E seçeneği de inceleyelim. İlerle kafilelerle. Burada arkadaşlar bunun kökü biliyorsunuz ileridir. Bununkini ben kafile olarak alabilirim. Burada ilerilemek. Buradaki L arkadaşlar bir yapım ekidir. Burası kafiyelerle, buradaki yapım eki değildir. Yani bunların yazılışları aynı olsa da görevleri aynı değil. O zaman ben buradaki L ve onların önündeki yine arkadaşlar lerle lerle burayı ben sadece kafiye olarak almak zorundayım. O zaman cevabım ne oldu? Tabii ki D seçeneği oldu. iki. Numaralanmış dizilerde geçen söz sanatları hangisinde yoktur? Bakalım. Kulağının dibinde haykırdı fırtına. Fırtına haykırıyor. O zaman burada ne var arkadaşım? İntak sanatı var. Edirne'de bir sabah üçüncü şerefede Sinan güzelliği döndürmüştü başını diyor. Burada üçüncü şerefe diyerek arkadaşlar Bir mecazı mürsel sanatı yapıyor. Toprak bir bakışınla kızıl renge büründü. Yıldızlar ülfet için gündüz göründü diyor arkadaşlar. Burada yine güzel nedene bağlama hüsnü talil sanatı var. Yine devam ettim. Çalınsın saz, keman, işte kanun falan makam diyor, şarkı diyor. Burada da birbiriyle ilişkili kelimeler olduğu için tenasüp sanatı var derim ve burada kullanılmayan söz sanatını tecahül arif bilmezlikten gelme olarak alırım arkadaşlar. Üçüncü sorum hangisinde imge yoktur? Üstte imgenin tanımı var. Ben bakıyorum şimdi. Arkadaşlar imge dedi ya, böyle tuhaf şey görüyorsan orada imge var. Böyle bağdaştırmalar, tuhaf bağdaştırmalar falan görüyorsan imge var de geç, hiç uğraşma. Dokunur tenimize soğuk bir Azrail ürpertisiyle ay. Abi ay soğuk bir Azrail ürpertisi falan. İşte imgenin babası. Ve umudunu kaybetmeyen şehirler gökyüzünün karanlık kefeniyle örtük. Gökyüzünün karanlık kefeni. Tamam hocam. Uzatma dünya sürgünümü benim. Güneşi bahardan koparıp, işte güneşi bahardan koparmak vesaire. İmge geldi. Dün güne puslu pencerelere benzeyen gözlerim geçti her çağın bitki örtüsünden. İşte puslu pencerelere benzeyen gözlerim her çağın bitki örtüsü falan filan. Evet, imge var. Şimdi İzmir'de sabahın sekizi, Karşıyaka'da, Alsancak'ta, Güzelyalı'da. Abi burada ne var? Hiçbir şey yok işte. Ne güzel, sade, güzel anlaşılır. O zaman ben burada imge yoktur derim ve yoluma devam ederim. dört. Aşağıdakilerden hangisi koşma nazım biçiminin özelliklerinden değildir? Koşma soru olarak bu yıl yine gelebilir arkadaşlar. Bakalım hemen. Uyak düzeni genel olarak A B A B, C C C B, D D B şeklinde gider. Evet doğrudur. Yine ilk dörtlük bazen işte A, X A, X A şeklinde de olabiliyor. Devam ettim. Dörtlük sayısı üç ila beş arasında değişir. Son dörtlükte mahlas geçer. Evet doğrudur arkadaşlar. on bir L ölçüsüyle yazılır. Zaten bunu semai ve varsağından ayırt etmek için önemli bir özellikti. Duraklar artı artı beş, dört artı dört artı üç şeklinde olabilir. İslamiyet öncesindeki koşuk türünün halk edebiyatındaki karşılığıdır. Evet hocam. Aşık edebiyatının en yaygın biçimi olup güzelleme, mani, türkü, ağıt gibi türlere ayrılır. Hayır arkadaşlar, güzelleme, koçaklama, taşlama, ağıt gibi türlere ayrılır. Burada mani ve türkü işi bozuyor ve cevabım A seçeneği oluyor. beş. Boş bırakılan yerlere hangileri getirilebilir? Yine bir destan sorusu. Bu yıl yine gelmesi muhtemel, dikkat et. O çağda orada büyük bir orman vardı. Birçok dereler ve ırmaklar akardı. Buraya gelen avlar ve burada uçan kuşlar çoktu falan gidiyor.
Şimdi işte at sürülerini ve halkı yerdi bir gergedan varmış. Büyük ve yaman bir canavarmış. Halk bundan sıkıntılar çekiyormuş ve cesur bir adam varmış orada arkadaşlar. Ve bu adam gergana, gergedanı avlamak istiyor. İşte ava gidiyor vesaire vesaire, böyle devam, destan devam ediyor. Buradaki bu cesur adam muhtemelen Oğuz Kağan arkadaşlar. Devam ettim. O gün Hazretleri diyor on yedi adı sanı belli meşhur pehlivanı birer darbe ile yıkıp halifeye gönderdi. Onlardan başka adı sanı belli ve İslam dininden dönen, bak İslam dini burada önemli, kara gönüllülerden seksen kişiyi daha öldürdü falan diyor. Yine burada böyle cesurca bir iş var. Burada da bana arkadaşlar Seyyid Battal Gazi'den bahsediyor. O zaman cevabım B seçeneği oluyor. altı. Numaralanmış özelliklerden hangileri yukarıdaki şiirlerin ortak özelliği içinde yer almaz? Güzel bir soru tarzı, dikkat edin. Şimdi biri Gevheri diyor, biri de Karacaoğlan. Demek ki bunların ikisi de arkadaşlar aşık edebiyatı şiirinden alınmış diye bir çıkarım ben yapabilirim. Tabii ki yaparım hocam. Niye yapamayayım arkadaşım? Niye yapamayayım? Bakıyorum. Halk şiiri geleneğine bağlı olunması. Tamam, zaten aşık şiirinden bunlar. O zaman bu ikisinin ortak özelliği bir, ben biri eledim. Aşk temasının işlenmesi. O zaman bir okuyacağım arkadaşım. Gevheri der gönül verdim, gonca güllerini derdim, sıdk ile hüsnünü gördüm, beyaz gerdanında bir gün. Tamam, burada aşk var. Karacaoğlan der ki konup göçersin, ecel şerbetini bir gün içersin, sırat köprüsünü elbet geçersin, amelin eline verilir bir gün. Şimdi burada arkadaşlar ecel, sırat köprüsü, amel falan, bu daha çok din üzerine yazılmış bir şiir. O zaman aşk bunların ikisinde ortak değil. Sekizli hece ölçüsünün kullanılması, beyaz iki gerdanında bir gün kaç oldu? iki, dört, altı, sekiz. Tamam. Buraya geldiğimde bakın arkadaşlar burada ne yaptı? Heceyi oturtmak için bir düşme yaptı. Düşürme yaptı. Dikkat et. Karacaoğlan dört. Der ki konup göçersin. Kaç oldu? dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir muhtemelen. on birli hece ölçüsü. O zaman bu da burada ortak değil. Şiirde mahlasa yer verilmesi. Evet, Gevheri ve Karacaoğlan var. Uyak ve redifin kullanılması. Birinci dörtlükte dim, dim, düm. Bunlar arkadaşlar ne oldu? Yazılışları, görevleri aynı olduğu için ne oldular? Redif oldular. Buradaki R sesleri yarım kafiye oldu. İkinci dörtlüğe geldiğimde göç ersin, iç ersin, geç ersin. Ersinler yine redif oldu. Ç sesleri de arkadaşlar kafiye olarak karşıma geldi. O zaman ortak olmayan yer B seçeneği oldu. Bu parçada sözü edilen halk edebiyatı şairi aşağıdakilerden hangisidir? Halk edebiyatı şairlerinden bir soru.
Şimdi Mısır'dan gelmiş falan, geç bunlar abi. Hacı Bayram Veli'nin izninden gitmiş falan demiş. Devam etti. Yunus Emre'den etkilenmiş falan, böyle gidiyor. Hece ve aruz ölçüsüyle yazmış. Geç abi, ben bunlar buradan çok zor yani. Çok zor. Eser verecek bana bu adam. Verecek ki beni rahatlatacak. Devamlı diyor Müzekkin Nüfus adlı eseri Tasavvufi Risalesi yalın bir Türkçe ile yazdığı şiirler içerir. Tamam, bana eseri verdi. O zaman beni nereye götürdü bu adam? Tabii ki Eşrefoğlu Rumi'ye götürdü. Arkadaşlar Kaygusuz Abdal burada çok önemlidir. Yine Pir Sultan Abdal'a da dikkat edin diyorum ve sekizinci soruya geçiyorum. Bu parçanın başına hangisi getirilir? Nabi'nin ününü yaptığı en önemli eserleridir. Nabi'nin ben eserlerini hemen buraya koydum. Nabi önemli benim için. Bakın. Devam etti. Nasihatname türünde yazılmış didaktik bu mesneviyi oğlu için yazmış. Oğlu için. Buraya dikkat et abi. Nabi'nin neydi önemli eserleri? Hayriye, Hayrabat, Tuhfetül Harameyn değil mi? Bunlar içinde oğlu için yazdığı neydi? Tabii ki Hayriye'ydi. Biliyorum bazı arkadaşlarınız bu ikisini karıştırıyor. Bak ne diyor? Ebul Hayr için. Demek ki çocuğun adı Ebul Hayr. Hayriye'nin başında da ne var yine? Hayır. Hayri var. Bak görüyor musun? Hayri. Buradan bunu aklında tut. Hocam bazısı diyecek ki şimdi burada hayır yine var. Abi burada hayri var da ne yapayım yani? Onu da oradan bir, bir zahmet aklında tutacaksın arkadaşım. Yapacak bir şey yok. Bir yerden bağlayacağız yani bunları. O yüzden lütfen dikkat et, unutma. İskendername Ahmedi'ydi. Bengübade yine Fuzuli'nin önemli bir eseriydi. dokuz. Bu parçada üzerinde durulan eser aşağıdakilerden hangisidir demiş bana. Bakalım arkadaşlar. Yeni Türkiye ile eski arasındaki geçişi dönüşümü ele alması açısından otobiyografik özelliğe sahip bir roman. Romanda genç Türkiye'nin değişik sınıflarından insanların ayrı ayrı maceraları ve birbirleriyle olan ilişkileri anlatılıyor. Buraya kadar bir şeyler çıkarmanız lazım. Bakın eski Türkiye, yeni Türkiye, bunların maceraları falan, burası önemli. Cumhuriyet'in ilk yıllarında bir köy ağasının oğlunun mal varlığını vesaire satıp Ankara'da dokuz odalı bir bina satın alması ve burada yaşananlar her bir sosyal sınıf temsil edilerek olay örgüsü kurgulanıyor diyor. Bakın Ankara önemli ve odalar, bazen odayı vermez sana. Odayı verdiğinde işi biraz daha rahatlatıyor ama bazı arkadaşlar diyor ki lan burada diyor oda var. Gidip de işte ayaşlı ve kiracı falan filan direkt onu o kadar kolay olmaz diyor. Lan niye olmasın abi ya? Niye olmasın? Tamam, olabilir arkadaşlar. Ankara'yı gördünüz. dokuz odalı vesaire gördünüz. Mal varlığını sattı gördün. O zaman sen Ayaşlı ve kiracılarına gideceksin arkadaşım.
Kiralık Konak Yakup Kadri, Anayurt Oteli Yusuf Atılgan, Üç İstanbul Mithat Kuntay, Esir Şeyh'in İsyanları da yine Kemal Tahir idi ve bunlar yine önemli eserlerdir. on. Göktürk yazıtları ile ilgisi ilgili hangisinde bilgi yanlışlığı var? Bakalım hocam, Göktürk yazıtları da bizim çok önemli bir eserimiz, eserlerimiz. Göktürk yazıtları Türklerin ünlü hükümdarı Bilge Kağan devrinden kalma yazılı dikili taşlardır. Tamam hocam. Türklerin bilinen ilk alfabesi olan Göktürk alfabesi ile Göktürkler tarafından yazılmış olup İslamiyet öncesi yazılı ilk edebiyat ürünümüzdür. Böyle kabul ediliyor. Evet. Bu yazıtlar Türkçenin tarihsel süreçteki gramer yapısı ve bu yapının değişimiyle ilgili bilgiler verdiği gibi Türklerin devlet anlayışı, devlet yönetimi, kültürel ögeleri, komşularla vesaire yaşadığı ilişkileri anlatıyor. Evet, burası da çok önemli. Abidelerin yazarı Vezir Tonyukuk olup eser söylev anı niteliğindedir diyor. Yok ya, vay anasını, beni kekleyecek bizi bakın. Kandıracak bizi. Biz nerede bizde o göz? Böyle gözlere baksana. Kanar mı bu göz? Kanmaz. Kitabelerin bir yüzü Göktürk alfabesiyle, bir yüzü de Çince yazılmış arkadaşlar. Evet, bu da doğru. Arkadaşlar burada ne var? Tonyukuk anıtını, evet Tonyukuk yazmış ama Bilge Kağan ve Kültigin yazıtlarını Yollu Tigin yazmış arkadaşlar. O yüzden burada D seçeneğim yanlış oluyor. on bir. Bir gazelden alınan bu beyit ile ilgili hangisi söylenebilir? Bakalım arkadaşlar. Ben önce hemen bir sonlarına bakalım. Ortak kafiye örgüsü var mı? Buna A desem ikisi benzer değil. Bu B. Demek ki bu ilk beyit değil abi. Buna dikkat et. Sonra burada bir nahifi diyor. Demek ki burada bir mahlas var. O zaman ben ne diyeceğim? Bu son beyittir diyeceğim. İlk beyite ben matla diyordum. Son beyite makta diyordum. O zaman bakalım. Gazelin matla yani ilk beytini alınmıştır. Hayır. İki dize musarra yani birbiriyle kafiyelidir. Yok arkadaşlar, böyle bir durum burada söz konusu değil. Gazelin makta beytinden alınmıştır. Evet, son beyit mahlas var. Makta beytinden alınmış. Tüm kelimeler Arapça ve Farsçadan seçilmiş. Böyle bir durum yok. Bir var vesaire, gelmek var, ağlamak falan var. Tamam. İç uyak taşıdığı için musammat gazel özelliği taşır. Burada iç uyak söz konusu değil arkadaşlar. O yüzden cevabımız C seçeneği oldu. on iki. Aşağıdaki sanatçılardan hangisine ait bir içeriğin, eserin içeriği numaralanmış cümlelerde verilmemiştir? Şimdi Türk Edebiyatı'nın ilk mesnevisi altı bin altı yüz kırk beş beyitten ve Hakaniye Türkçesiyle yazılmış. Neydi bu arkadaşlar? Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip.
on beşinci yüzyılda kaleme alınmış yüz yirmi altı beyitlik bir mesnevi, fabul türünde diyor. Neydi bu? Harname, yani Şeyhiye gittim ben. Arak, Arap edebiyatına özgü, sonu hüzünle biten önemli bir aşk hikayesidir diyor. İşte bu eser beşeri aşktan ilahi aşka dönüşen bir konuyu ele almış. Bu da bana Fuzuli'nin Leyla ile Mecnun'undan bahsediyor. iki bin yüz bir beyitten oluşan hayaller üzerine kurulu, ilahi aşkı anlatan tasavvufi alegorik bir eserdir diyor. Bu da Şeyh Galip'in Hüsnü aşkından bahsettiği için cevabım Mantıkut Tayr Gülşehri. Burada böyle bir durum söz konusu değil. on üç. İfadelerden hangisi geleneksel Türk tiyatrosunun özelliklerinden biri değildir? Usta çırak geleneğiyle sonraki kuşaklara aktarılmışlardır. Evet, doğrudur. Sözlü ürün olması ve doğaçlama oynanmaları. Evet, kesinlikle doğru. Taklit var, söz hüneri var, karşılıklardan yararlanarak güldürü oluşturuluyor. Evet, doğrudur. Karagöz'de orta oyunda bunları görüyorsunuz. Dans, müzik, şarkı, şaklabanlık, gösteri, işte güldürü ögeleri. Evet, bunlar yine var. Erkekler tarafından canlandırılan kadın tipine köçek adını verilirdi. Neydi bu arkadaşlar? Zenneydi. Zenne. O zaman burada E seçeneğim yanlış oldu. Bu parçadaki numaralanmış yerlerin hangileri yer değiştirilirse bilgi yanlışlığı düzeltilir. Tanzimat döneminde eleştiri alanında pek çok eser veriliyor. Muallim Naci Türk Edebiyatı'ndan Türk Edebiyatı'nın kökten değişmesine karşı çıkmış. Zemzeme adlı eserinde bu düşüncesini dile getirmiş. Recaizade Mahmut ise Demdeme başlığıyla yayımladığı eserinde kulak için kafiye anlayışının öncüsü olmuştur diyor. Devamında vatan şairi Namık Kemal Tahribi Harabat eseriyle Ziya Paşa'nın Harabat antolojisindeki düşüncelerini eleştirmiş. Takip adlı eserinde eski edebiyat olan tepkisini de dile getirmiş. Şimdi arkadaşlar Tahribi Harabat tamam Namık Kemal, Harabat Ziya Paşa, Takip tamam yine o zaten onun eseri. Burada benim dikkatimi çeken şey Zemzeme'nin Muallim Naci'ye değil Recaizade'ye, Demdeme'nin de Recaizade'ye değil Muallim Naci'ye ait olması. O zaman bir ile ikiyi yer değiştireceğim. Bunu karıştıran arkadaşlarımız için bakın Recaizade, Recaizade'nin içinde Z var arkadaşlar. Zemzeme'de de yine Z var. Buradan bunu aklında tut dostum diyorum ama bazı arkadaşlarımız uyuyor. Ne elinde kalem ne kağıt var. Öyle bakıyor bize. Az sonra bunları unutacak. Uyuma arkadaşım, uyuma. Bir ay kaldı, bir ay zaman geldi. Hadi bakalım canlan biraz, canlan.
on beş. Hangisi bu parçada söz edilen yazarın farklı türde yazılmış bir eseridir? Bakalım kimden bahsediyor önce. Ben bu sorularda ne yapıyorum biliyor musun? Hiç burayı okumadan şuraya bir bakıyorum. Şimdi Mavi Siyah, Aşk-ı Memnu. Abi tamam da demek ki bu kimden bahsediyor? Halit Ziya'dan bahsediyor. Yani burayı okusam da yine Halit Ziya'ya gideceğim. Ne diyor bak? Batılı anlamda roman ve hikaye tekniğine uygun ilk başarılı örnekleri vermiş. Tamam, Halit Ziya vermiş. Bitti. Şimdi burada önemli olan farklı olanı bulmak. İş orada. Bakalım. Mavi ve Siyah roman, Aşk-ı Memnu roman, Kırık Hayatlar roman, Nemide roman, Saray ve Ötesi neydi arkadaşlar? Halit Ziya'nın anıt türünde bir eseri idi. on altı. Milli Edebiyat dönemi sanatçısı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Öykü, roman ve oyunlarında kendi adının yanı sıra Rüştü, Ferit, Cemil gibi takma isimler kullanmış. Bunu buradan hiçbirinizin çözdüğünü düşünmüyorum arkadaşlar. Bakın doğruya doğru. Devam ettim. Mizah ve magazin yazılarını da Ateş Böceği, Ağustos Böceği, Yıldız Böceği gibi isimlerle yayınlamıştır. Eh, bir nevi olabilir. Mizaha daha geniş yer verdiği öykülerinde aşk, yalnızlık, fedakarlık, dostluk gibi temalar kullanmış. Anadolu gezileri sırasındaki gözlemlerini Anadolu adıyla, Anadolu Notları adıyla, gezi yazısı kitabıyla notlaştırmış, kitaplaştırmış. Tamam, soru geldi. Kimden bahsediyor bu? Reşat Nuri Güntekin'den bahsediyor arkadaşlar. on yedi. Belirtilen yazar hangisidir? Baktım, Çocuk Bahçesi, Genç Kalemler dergilerinde çıkan yazılarıyla dikkat çekmiş. Geç, burayı çok fazla bilme arkadaşım. Eserlerinde Anadolu insanını realist bir üslupla anlatmış. Realist üslup kullandığını bil. Sanatçının Dikmen Yıldızı, İki Süngü Arasında roman, Kurbağacık Türk Kalbi adına hikayeleri var. Burada arkadaşlar Dikmen Yıldızı'nı kesinlikle bil. Kimden bahsediyorum ben? Milli Edebiyat'tan Aka Gündüz'den bahsediyorum. on sekiz. Bu parçada boş bırakılan yerlere hangisi getirilebilir? Bakalım. Hece şiirinin önemli şairlerinden olan nokta nokta Muhip Dıranas, Cahit Sıtkı falan filan böyle gidiyor. Bunu buradan çok zor. Devam ettim. Baudelaire Verlaine'den etkilenmiş. He, Baudelaire Verlaine hangi edebi akımın temsilcisiydi? Sembolizm. O zaman bu benim aklımda bir şeyler uyandırabilir. Ama yine de tabii buradan bunu çözmek o kadar kolay değil. Devam etti. Ahmet Haşim, Ahmet Hamdi Tanpınar'dan esinlenen bir anlayışla kendi çizgisini yakalamış. Şimdi ben buradan neyi çıkarıyorum? Ahmet Haşim, Ahmet Hamdi Tanpınar arkadaşlar öz şiirin temsilcisiydi. Buradan da bir çıkarım yaptım. Devam etti. Ben onun Olvidos'unu defalarca okudum ama kalbim diyor falan filan.
Serenat'tandır diyor. Şimdi burada baktığımda Olvido kimin eseriydi arkadaşlar? Dranas'ın eseriydi. Aklım kalbim hep nerede kaldı? Tabii ki demek ki Serenat'ta kalmış aklı. Bütün aklı bütün bunlardan çıkarımımı yaptım. O zaman birinci boşluğuma Dranas'ı koydum. İkinci boşluğuma da Serenat'ı koydum ve A seçeneğini işaretledim. on dokuz. Garip şiir anlayışıyla şiir yazan bir şairin söylemi olamaz. Bakın hani veriyor ya dörtlüğü falan hangisini alınmıştır o tarz bir soru. Şimdi garipçiler neydi? Lay lay lomculardı. Lay lay lomcular. Bakalım. Türk şiirindeki bugüne kadar var olan tüm kuralları ve şiir geleneklerini reddediyorlar. Evet, her şeyi reddetmişler. Ölçü, nazım birimi, nazım biçimi, kafiye gibi şiire ait biçimsel özellikleri kendinden uzak tutarım. Evet, yine reddetti. Serbest şiir tarzı bana uygundur diyor. Basitlik, sadelik ve aleladelik şiirimde temel ilkelerdir. Evet, lay lay lomcular zaten bunlar. Devam etti. Edebi sanatlardan, mecazi söylemlerden yeri geldikçe etkili ve ustaca yararlanırım. Abi adam zaten dünya umurunda değil ki, her şeyi reddetmiş. Ne işi var o zaman edebi sanatla, mecazi söylemle? Niye kullansın bunları? O zaman burada bir sıkıntı var. Günlük konuşma dilini şiirlerinde kullanır. Evet, kullanırlar. O zaman cevap ne oldu? D seçeneği oldu. yirmi güzel bir soru olarak geldi. Toplumcu eğilimleri yansıtan şiir ve saf şiir anlayışıyla ilgili hangisinde bir sıkıntı vardır diyor. Bakalım. Toplumcu şiirde sanat toplum içindir. Evet. Saf şiirde sanat kaygısıyla şiirler yazmış, yazılmıştır. Evet, burası doğru. Toplumcu şiir sanatlı söyleyişlerden uzak bir üslubu benimsemiş. Evet arkadaşlar. Saf şiirde ise imge ve çağrışım gücü yüksek şiirler vardır. Özellikle işte Ahmet Haşim'le vesaire. Devam ettim. Yurt insanının yaşamı acıları dile getirilmiş. Toplumcu zaten bu. Diğerlerinde bireysel konular işlenmiş. Zaten amaçları ne? Sadece şiir, saf şiir, öz şiir. Evet, doğrudur. Toplumcu şiir ideolojik şiirler önem kazanmıştır diyor. Evet, toplumu ön plana çıkardığı için. Saf şiirde tüm siyasi ve fikir ve söylemlere kapalılık vardır. Evet, amaçları bunların ideoloji değil şiir yapmak. O zaman geldim E seçeneğine. Halk edebiyatı nazım biçimleri ve ölçüsü kullanılmış. Toplumcu şiirde arkadaşlar artık bu halk edebiyatı nazım biçimleri vesaire bunlar gitti. O zaman burada bir sıkıntı var diyorum. Biçim önemsenmiş, müzikal değeri yüksek şiirler kazanmıştır. Evet, savaş şiir için bunu diyebilirim. Ama burada bir sıkıntı var. O zaman cevap E seçeneği oldu. yirmi bir. Cumhuriyet romanından bir soru hangisine aittir dedi.
Vatan Dediler adlı roman. Romanı bana verdi. Yazarın üçlemesinin ikinci kitabı olma özelliğini taşıyor. Eser ilk roman olan Toz Duman. Bak bir tane daha bize eser verdi. İçinde adlı çalışmanın, Toz Duman içinde adlı çalışmanın devamı niteliğindeymiş diyor. Zaten üçleme demişti. Arkadaşlar ben daha fazla gitmiyorum ama siz lütfen burayı bir okuyun, bir göz gezdirin. Ne olur ne olmaz buradan bir soru gelir mi? Gelebilir. Burada bana kimden bahsediyor? Toplumculardan bahsediyor. Toplumcu romandan bahsediyor ve beni Talip Apaydın'a götürüyor arkadaşlar. yirmi iki hangilerine ulaşılabilir? Bakalım tasavvufi terimler diyor. Üst kurmaca ve gösterme tekniği diyor. Dini duyarlılığı yansıtan bir hikayeden alındı diyor. Şimdi baktığımızda bir dergah çatısına uğramak, dergah, sokulup şifalanmak için derviş olmak lazım gelmezdi falan filan böyle gidiyor arkadaşlar. İşte manevi açlık diyor. İşte her yolcuya, her ziyaretçiye kaynayan aşından, gönül hoşluğundan içiren derviş falan filan böyle gidiyor. Demek ki evet burada dinle ilgili bir şeyler var. Yani dini duyarlılığı yansıtan hikayeden alınmış olabilir. Tasavvufi terimlere yer verildi diyor. İşte derviş diyor, dergah diyor. Devamında işte ikrar vermek, mürşit falan filan diyor. Burada daha başka şeyler de muhtemelen var. Tamam, tasavvufi terimler de yine burada var. O zaman bir ile üçü zaten ben aldım. Şimdi bir ile üç olacağı için A, B, C seçeneklerini eledim. Ya D olacak ya E seçeneği olacak cevabım. Şimdi baktığımda üst kurmaca var arkadaşlar. Yine gösterme tekniği var. Gösterme tekniğinde okuyucu ile eser arasına anlatıcı girmiyordu arkadaşlar. Ve burada daha çok bu gösterme tekniğinin olduğu yerde ne vardır biliyor musun? Diyalog tarzı metinler vardır. Diyalog vardır. Ama buraya baktığımızda burada öyle bir durum söz konusu çok fazla değil. Yine üst kurmacadan vesaire burada bahsedilmiyor arkadaşlar. Üst kurmacanın da herhangi bir özelliği yok. O zaman ben cevap olarak bir ve üç seçeneklerini işaretlemek zorundayım. yirmi üç hangisinde sırasıyla verilmiştir? Yunanların bin dokuz yüz on beşte İzmir'e girişini anlatarak başlayan roman, Kurtuluş Savaşı örgütlenmesinin ilk evresinde gerçekleşen halk direnişini, Kuvayi Milliye'nin kuruluşunu, düşmanlarla mücadeleyi ve Ankara'yla bütünleşmesi çabalarını vesaire anlatılıyor, anlatıyor diyor. Tamam, burada durdum. Bu romanda yazar kendi hayatından yola çıkarak hasta bir gencin bunalımlarını, psikolojik sorunlarını başarılı ruh tahlilleriyle veriyor. Arkadaşlar hasta bir genç psikolojik sorunlar varsa hemen Peyami Safa'ya gidiyorsunuz. Peyami Safa. Şimdi burada Fahim Bey, Fahim Bey ve Biz kimin eseri? Şinasi Hisar'ın eseri. dokuzuncu Hariciye Koğuşu Peyami Safa.
Küçük Ağa, Tarık Buğra, Bin Hüzünlü Haz, Hasan Ali Toptaş, Eylül'de Mehmet Rauf'un eserleri. Üstteki romanda da arkadaşlar bana Kurtuluş Savaşı vesaire diyor. Tamam, Ateşten Gömlek'te de Kurtuluş Savaşı falan var. Zaten Peyami Safa'dan ben bunu artık çıkardım. B seçeneğine gittim. Üstte de bana demek ki nereden bahsediyor? Kalpaklılardan bahsediyor arkadaşlar. O zaman cevap B seçeneği oldu. Yine burada Bozkır'daki Çekirdek, Kemal Tahir, Yeni Hayat, Orhan Pamuk'un olduğunu, Huzur'un da Ahmet Hamdi'nin önemli romanı olduğunu bilmekte fayda var. Evet, geldim bir denemenin daha sonuna. Edebi akım sorusuyla denememizi yine bitiriyorum arkadaşlar. Diyor ki bir yanlışlık var. Hangilerini yer değiştirirsek yanlışlığı giderebiliriz. Şimdi bakalım. Klasizm diyor. Ben akıl mantığı gördüm. Hemen klasizm, tamam, okeyledim ben bunu. Hiç uzatmaya gerek yok. Devam ettim. Naturalizm. Naturalizm deyince aklıma deney, laboratuvar, soya çekim, determinizm gibi kavramlar gelecek. Bakıyorum, arıyorum, böyle bir şeyler var mı? Kalıtım yine var. Bak, kalıtım var. Öne bilim adamı var. Yani deney var. Tamam hocam, bu da gitti. Devam ettim. Hüküm sürmeye başladığı günden beri bu dünyanın renklerini yepyeni bir tarzda anlıyor ve kavruyorum falan. İzlenim diyor. Yani bana demek ki izlenimcilikten bahsediyor bu adam. Egzistansiyalizm izlenimcilik miydi? Durdum burada, soru işaretini koydum. Sürrealizm görünce bilinçaltı hemen aklımıza gelsin. Rüyalar falan. At, akılla mantıkla işim yok diyor zaten. Bakın rüya bilinçaltı diyor. Demek ki burada da bir sıkıntı yok. Demek ki burada artık ne kaldı? Bu ikisi yer değiştirecek. İzlenimdeki M'den arkadaşlar bakın empresyonizmdeki M'yi birleştirerek izlenimciliğin diğer adının empresyonizm olduğunu bilebilirsiniz. Aklınızda tutabilirsiniz ve bu ikisini yer değiştirirsin. üç ile beşi yer değiştirip cevabım D seçeneğidir diyeceksin. Evet arkadaşlar, denememizi bitirdik. Kalemimizi bıraktık. Sizler çalışmaya, ben dinlenmeye, okumaya devam ediyorum. Hadi arkadaşlar, hepinize iyi çalışmalar. Bir diğer denemede görüşmek üzere.